Evet, merhaba arkadaşlar. Millet Bahçesi'ndeki hayvanat bahçesini ziyarete gidiyoruz şimdi. Bak burada at binicilik, Luna Park varmış. Ve ileride herhalde hayvanat bahçesi var. Şöyle bir yerde. Bakalım neler göreceğiz. Hangi hayvanlarla tanışacağız? Şimdi evet, hayvanat bahçesine geldik. Burada kara tavuk var, horozlar var.
Paçalı tavuk.
Paçalı tavuk. Evet. Horozcuklar. Vay minicik, bak bak bak. Nerede yavruları? Burada kuşlar şey var, keklik var. Evet. Kınalı keklik.
Kulübenin içinde var.
Oo, bak yem yiyor.
Hala. Gümüş sultan.
Anne, sen ne güzelsin.
7-9 yıl arasında yaşıyor.
Bak bak bak. Değişik bir şeymiş, ilk defa gördüm. Evet. Gümüş sülün. Ana vatanı Güneybatı. Çin, Orta Tayland. Burada da yavrusu var herhalde. Burada ne varmış? Tavus kuşu. Kuyruğun nerede senin? Aman bu kadar mı kaldı? Açabiliyor musun bari? Yazık. Küçük yavru mu bu? Büyük mü anlamadım.
Ama gelmiyorlar, yemiyorlar oğlum.
Baba. Ay dökülmüş ya.
Oğlum yok yok kalmadı yok. Kurban oldum, bitti, hepsini verdik.
Evet.
Yok oğlum, evde eve mi gidelim şimdi?
Bir daha.
Tavşan.
Deve kuşu var. Böyle dolanıyor demek ki.
Oğlum kocaman marul verdik şeylere, kuşlara, yediler.
Tavşancıklar. Aynı yerde demek ki bunlar kalabiliyorlar.
Bitti. Bitti. Bak marul yemiyorlar. Doymuşlar oğlum.
Tavus kuşu.
Uyuyacaklarmış. Bak evlerine gidiyorlar.
Yavruları ve tavşanlar bir arada. Mavi tavus kuşu.
Ankara keçisi. Merhaba. Burada ne var? Bakalım.
Çekiyorsun.
Ha, ördekler. Ördek, kara keçiler. Evet.
Tavşik.
Tabii, ay ne kadar değişik tavşiye bak, tavşan. Bak bak. Uzun kulaklı. Çok değişik.
Kuyruğu.
Sen yaşlandın mı yoksa? Senin suratın ne kadar farklı. Aynı seslerine bak.
Öpücük atınca meyliyor.
Ne? Ne? Kara keçi. Kara keçiler.
Ama siz de yanlamasına gidiyorsunuz hanımefendi. Böyle yürüyün. Burası bisiklet yolu. Kenardan yürüyeceğinize.
Ama nereden belli bisiklet yolu olduğu?
İşte bisiklet yolu işte. Bisikletçi yok mu orada?
C.
Oo. Şunlara bak şunlara. Kardeş kavgası. Pişt, ufaklık sen fenasın ha. Bu da karakulak tavşan. Karakulak. Tavşancık. Evet.
Kokluyor oğlum.
Bak bak bak. Zıplıyor, oynuyor, gidiyor.
İşburu 20 lira bu değil mi?
Evet. Burada da midilliler var. Taylar var. Midilli değil değil mi bunlar? Normal küçük tay. Evet. Burada da at binicilik. <laughs>
Fotoğraf. Gel.
Evet. Burada da binicilik alanları var. Atı sevenler burada binebiliyor. Bir tur atabiliyorlar. Bir turu 20 TL. Arazi binişi bir tur 50 TL'ymiş.
Çocukları eğlendirmek için veya kendiniz merak ediyorsanız ata binmeyi kendiniz de binebilirsiniz. 20 lira makul fiyat. Evet. Burada da çocukları eğlendirdikleri oyun salonları, oyun arabaları var. Evet. Şimdilik Mamak Üreğli Millet Bahçesi'nden görüntülerimiz sona eriyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bal kabağı. Yolda Gökçek Hanım şababa. Ay buraya şapa şapa şuna bak, yara etmişler ya, yazık. Ay.
Kafasını çıkaramıyor.
Atçık. Kafasını çıkartamıyor buradan değil mi?
Aa.
Bak bilerek mi yapmışlar bunu buraya, ne yapmışlar? <laughs> Gel. Gel bak, gel bak.
Aa.
<laughs> Çıkarttı kafasını.
Elimdekini gördüm ama. Buraya bırakayım ya buradan.
Bana da versene.
Dur.
Görükmeler yoksa yok.
<gasps>
Abi şunu bir deneyeyim. Korkmuyorsa şey alacağım. Gel gel.
<laughs>
Isırıyormuş.